Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz. Sevgili balıklar, hanımlar, beyler, hepiniz videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım balık burcu hanımlarını ve beylerini gün gün tarot açılımında neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Kartlarımızın mesajları nelerdir? Bu arada Tarot'un Perisi YouTube kanalıma e, abone olmayı, beğeni ve yorum atmayı ihmal etmezseniz harika olur. Pazartesiden pazara kadar balık burcu hanımlarına ve beylerine neler çıkacak? Şöyle bir bakalım. Hanımlar, beyler. Evet. Pazartesiye böyle çekelim. Pazartesi günü içerisinde e, aklen ve kalben düşündüğüm kişiden adım bekliyorum ama atacak mı diye e, düşünenleriniz var ise bu kişiyle pazartesi günü bir adım gelse bile, bir haber gelse bile bu haber, bu adım birazcık iç acıcı, iç açıcı olmayabilir. Tartışmalar, sıkıntılı durumlar, ani öfke patlamaları, kontrolsüzce konuşmalar, üslupsuz gibi gibi ama sonucu gene de tatlıya bağlanacak diyor. Yani pazartesi günü bir iletişim olacak mı diye bekleyenleriniz var ise özellikle aklen ve kalben düşündüğünüz kişiyle adım gelecek mi? Biraz ıı, yani parçalı bulutlu aranız olabilir ama sonucunda tatlıya bağlanacak. Onun dışında arkadaş, dost ya da herhangi bir kişiyle de pazartesi günü içerisinde ılıman bir hava sizleri bekliyor olacak. Salı günü asıl beklediğim haber salı günü gelecek dediğinizi duyar gibiyim bu kartı gördükten sonra. Yani bu kart benim aklen ve kalben düşündüğüm kişiyle, eşim, sevgilim ya da kara sevdalım her neyse bir sorunum var ama bunu bir türlü aşamıyorum diyor iseniz bu kart bize mutluluğun, huzurun yakın olduğunu söylemekte, göstermekte. Yalnız, ancak, fakat, lakin hani o kişiye hmm, tahmin edilemeyecek bir takım sıkıntılar verdiyseniz tabii ki burada mutluluk kartı çıktı, huzur kartı çıktı, mutluluktan havalara uçacaksın, işte mutluluktan eteklerin zil çalacak gibi gibi sizlere bunları söylersem eğer tabii ki bunların hepsi hepiciğinize olacak diye bir garanti veremem. Kolektif bir açılımdır sonuçta. Çok büyük aranızda tartışma yok ise, çok büyük bir sıkıntı yok ise, o kişiye büyük bir haksızlık yapmadıysanız e, salı günü içerisinde evet bir barış olacak mı olacak. Aynı zamanda tartışmalı, sıkıntılı, kaotik ve benzeri durumlar yaşayanlar var ise aranızda e, bu kişilerle de e, bu kartımız huzur, mutluluk ve barışçıl bir ortamın kartı olduğu için bu iş yeri ile alakalı da olabilir. Oturduğunuz muhit, semt, artık her kim ile ilgili bir sorununuz, sıkıntınız var ise salı günü güzel bir haber, güzel bir havadis, e, mutlu havadisler sizleri bekliyor olacak mı? Olacak. Bekar olanlar da sevdiceğinizle evlilik kararı o gün içerisinde alabilirsiniz. Çarşamba günü Bazı balık burçları, sizler gibi balık burcu bir kişiyle evli olabilirsiniz. Bu kişi sizi son derece böyle mutlu etmek için elinden geleni yapan bir yapıya sahip diyebilirim. Bazılarınız da çarşamba günü içerisinde akrep, yengeç ve balık burcu hanımıyla tanışabilir. Bu kişiyle huzur, mutluluk, bahtiyar olacağınız zaman dilimine adım atacak olarak gördüm sizleri. Çarşamba günü akrep burçlarının, balık burçlarının ve e, yengeç burçlarının evet e, kısmetinde sizin <laughs> olacağınıza dair bir kart burada geldi. Benim zaten kaderimde böyle bir kişi var ama bir türlü hal yolunu bulup da sıkıntıları ve sorunları çözemedik diyor iseniz, az evvel de söylediğim gibi çok büyük problemler yok ise aranızda e, kesinlikle e, bu sıkıntılı süreç bitecek. Ama benim çok büyük bir problemim var diyor iseniz biraz zaman alabilir. E, çünkü aynı zamanda buradaki kartımız gerek balık burcu olsun e, bu hanımefendi, gerek akrep ya da yengeç fark etmeksizin üçünün de e, altıncı hissi son derece kuvvetli, rüyaları çıkan, hissiyatına dikkat edilmesi gereken bir yapıda olabilir. Yani yalan demiyorum ama e, kül yutmayan bir yapısı var gibi. Ama sizi seviyor mu? Sizi seviyor. O burçlara mensup olması gerekmemekte. Balık burcu beyleri için söylüyorum. Karşı cinsiniz tarafından, aklınızdaki kişi tarafından da sevildiğiniz görülmekte. İlla ki aşk olması gerekmiyor. Yeni dostluk, yeni başlangıç olarak da gene su grubuna mensup birileriyle tanışma olasılığınız yüksek olacak. Ya da hayatınızda böyle birisi var ise bu kişiden maddi manevi size destekler gelecek mi? Gelecek olarak görülmekte. Şöyle kartımızı da gösterelim. Kupa kraliçesi demek, altıncı hissi kuvvetli, olacakları önceden öngörebilen, sezen, muhteşem ötesi hissiyatlara sahip. Aynı zamanda da barışçıl, kalbi sevgiyle dolu bir kişiden bahsetmekte. Bu yapıda yükselen ay ya da güneş burcu bu yapıda olan biriyle arkadaş, dost olarak tanışabileceğiniz gibi hayatında böyle bir kişi var ise bu kişiden güzellikler de görebilirsiniz. Perşembeye dediğimde perşembe günü entrikalardan uzak duracaksınız, tartışmalardan uzak duracaksınız. Cuma günü emeklerinizin karşılığını alma vakti geldi diyor gibisiniz. Hasat zamanı olarak görülmekte. Cuma günü içerisinde. Cumartesiye bir kart çektiğimde taşınmalar, atama, tayin, işlerinizi büyütme, işlerinizin başına geçme gibi durumlar olabilir. Pazara karşı da her şey yolunda diyorsunuz ama bakın bir takım tatsız hadiseler yaşanmış olabilir, tatsız hadiseler olmuş olabilir ama her şey yolunda diyen de kartımız geldi. Hani harabenin altında muazzam bir hayat var diyor. Bakalım bu kartlarımız neler söylemekte hızlı bir şekilde. Pazartesiye baktığımızda bir takım korkularınız, kaygılarınız, endişeleriniz olabilir. Çünkü pazartesi günü zaten tatsız hadiseler, tatsız havadisler, olumsuz sözcükler ilk başta olabilecek demiştim. Onun sonrasında yani o gün içerisinde adım atmasını beklediğiniz bir varsa adım atmasa daha iyi zaten. Salı günü ve çarşamba günü sizlere muhteşem olarak görülmekte.
Salı günü. Aa, <laughs> aranızdan biriniz salı günü yüzük mü takmayı düşünüyorsunuz ya da salı günü evlilik teklifi mi edeceksiniz? Beklediğiniz evlilik teklifi gelebilir ya da evlilik kararı alabilirsiniz. Bekar olan balık burcu erkekleri evlilik teklifini sanki salı günü içerisinde yapmayı planlıyorsunuz. Ya da balık burcu hanımları beklediğiniz o teklif, özellikle evlilik kararı alabilirsiniz. Salı günü içerisinde hem yüzük kartı geldi hem e, evlilik, yani mutlu bir yuva kartı geldi. Ben evliyim diyor iseniz de ne kadar sorun, sıkıntı, dağlar kadar büyük dahi olsa, hani ben evliyim ama o kadar çok fazla sorunum ve sıkıntım var ki bir türlü bitmek tükenmek bilmeyen bir enerji, bir değişik bir durum içerisindeyim diyenler var ise yani e, tamamıyla düzelecek olan konular var. Her kim ile sıkıntı yaşıyor iseniz bunların hepsi geçecek. Kara bulutlar dağılacak. Büyük bir mutluluk sizleri bekliyor olacak. Yani öyle böyle değil. Çok büyük bir mutluluk sizleri bekliyor. Çarşambaya şöyle bir kart çektiğimizde bir takım konuların üstünü örtme kararı alabilirsiniz. Kupa kraliçesi çıktı ve örtme kartı çıktı. Perşembe. Sıkıntılardan uzak duracaksınız. Bilgin ve bilge karakteriniz sayesinde cuma günü içerisinde bazı olaylar e, yani bilemiyorum, tatsızlıkla sonuçlanmadan kapanacak gibi. Cumartesiye bir kart çezelim, çekelim. Erkek, kız çocuklarıyla alakalı konular olabilir ya da kız çocuğu haberi de alabilirsiniz. Pazar günü de değişimi kucaklıyor olarak gördüm sizleri. Haftanın genel mesajına şöyle bir bakalım hızlıca. Şu kendini fırttırıverdi. Kendinizi yetim kalmış gibi hissedebilirsiniz ama bunlar geçecek. Çünkü çok büyük mutluluk kartları peş peşe geldi. Gerçeğin dile gelmesi diyor. Sizden bir takım konuları çok farklı biliyor olabilirsiniz. Gerçekler dile gelebilir. Rüzgarın değişmesi diyor. Her şey çok ama çok güzel olacak. Bakalım aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Ayrı olanlar barışacak mı? Küslükler bitecek mi dediğimde kesinlikle ve kesinlikle sekizli bir vade. sekizinci ay Ağustos ayı olabilir. sekiz gün sekiz hafta içerisinde bir takım küskünlüklerin son bulacağı görülmekte. Yani aklen ve kalben sevdiğiniz kişiyle her şey durulacak mı? Durulacak. Bazılarınız dörtlü bir vade içerisinde sorunlarınızı çözebilir. Dört gün içerisinde ya da dört hafta içerisinde sorunlarınızı ve problemlerinizi çözecek olarak çıktınız. Bakın. Yani mutluluk, mutluluk, mutluluk. Özellikle aranızdan biriniz ya da bazılarınız sanki böyle evlilik kararı alacak olarak gördüm sizleri. Şöyle net bir şekilde kartımızı gösterelim. Arkasına da ay çok güzel.
İlanı aşk. Ya siz aşkınızı ilan edeceksiniz ya da karşı taraf size aşkını ilan edecek bekar olanlar. Ya uyanlar sizlerin olsun. Milyonlarca balık burcu hanımı var, beyi var. Uyanları siz alacaksınız. Uymayanları evrene iade edeceksiniz. Bu böyledir. Benim gibi sonuçta milyonlarca, binlerce, yüzlerce kolektif açılım yapan var. Hoşça kalın, dostça kalın. Güzellikler sizlerle beraber olması temennisiyle. Bay bay.